Furkan Andıç hem oyuncu hem de ilk kez yapımcı koltuğunda oturduğu Derun filminin heyecanıyla İstanbul gecelerindeydi.
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Derun filmimizin ilk bütün kadroyla beraber izlemesinden geliyorum. Aşırı keyfim yerinde. Çok güzel bir iş çıkarmışız. Evet, ortak yapımcılığını da yaptığım bir proje oldu.
Şimdilerde yapımcılığa merak saran oyuncular tartışılırken belli ki Furkan Andıç bundan sonraki zamanlarda daha sık yapımcı koltuğunda görülecekti.
Evet, istiyorum. Yapımcılık tarafında da var olmak istiyorum. Evet. Bundan sonra da devam edecek.
Furkan Andıç'ın yaklaşık 4 yıldır aşk yaşadığı Aybüke Pusat'la kıskançlık krizi nedeniyle aralarının açıldığı söylenmişti. Çiftin barıştıklarına dair alınan duyumlar bir kez daha Furkan Andıç'ın özel hayat konuşmama engeline takıldı.
Vallahi söylemek istemem ya. Biliyorsun dostum, ben çok özel hayatımla ilgili konuşmak çok istemiyorum. Yani siz de bu konuda bana saygı gösterirseniz çok sevinirim.
Müzik ve eğlencenin hiç durmadığı, olaylar ve aşkların eksik olmadığı İstanbul gecelerinde sıradaki durağımız ödül töreni. Türkiye Gençlik Ödülleri'nin dağıtıldığı gecede konserden konsere koşan Derya Uluğ'a bu yazda tatil yoktu.
Valla tatil bizim için hep hayal. <laughs> İnşallah ama bu yıl öyle ufak bir yerlere böyle birkaç günlük kaçmayı düşünüyoruz. Ama önce iş her zaman olduğu gibi.
Safir dizisinin final yapmasının ardından Burak Berkay Akgül yeni projeler okuduğunu paylaştı.
Şimdi yeni bir dijital platformda bir projem çıkacak işte Ru diye. Onu bekliyorum aslında, onun heyecanındayım. Onun dışında da yeni sezonu okuyorum, yeni projeleri.
Özge Yağız'la gözlerden uzak güzel bir aşk yaşayan Burak Berkay Akgül evliliğe ise biraz daha zaman tanıdı.
Gelir mi? <laughs> Vallahi bakalım, o zaman konuşuruz.
Birkaç yapım şirketi bölüm başı maliyetlerinin 10 milyonu bulması nedeniyle bu yıl yazlık dizi çekmeyeceklerini açıkladı. Alınan bu kararla ilgili Halil İbrahim Ceyhan'ın yorumları merak edildi.
Ya çok güzel projeler çıkabiliyor aslında, değerlendirilmesi gereken bir şey ama tabii onların takdiridir. Yani çok fazla platform var biliyorsunuz. Hani kanallar yapmıyorsa da dijital platformlar yapılıyor. Bu anlamda oyuncularımızın çok da fazla, hani oyuncu arkadaşlarımın çok da fazla mağdur olacağını düşünmüyorum.
Uzaya çıkarak tarihe geçmeye hazırlanan ünlü DJ ve müzik yapımcısı Burak Yeter projenin detaylarını paylaştı.
Yaklaşık 55 bin fitte bir saatlik canlı yayın müzik yapacağım arkadaşlar. Biliyor, birkaç mecrada paylaşmıştık bu projeyi. Şu anda kapsülümüz hazır. Yaklaşık 2,5-3 hafta gibi bir süre kaldı. Çok kısa bir süre sonra uzayda müzik yapacağız inşallah.
Burak Yeter'in Dubai'de sahne aldığı ve 42. yaş gününü kutladığı gecede bir de sürpriz konuğu vardı. Ünlü DJ, Amerika'nın eski başkanı Donald Trump'ın kızı Tiffany Trump'la DJ kabininde buluşmasını anlattı.
Çok sevindik. Benim çaldığım festivale geldi. Hatta beraber müzik yaptık. Evet, kulaklığı aldı. Müzik yapmaya başladı. DJ'liği çok sevdiğini ve enerji olduğunu söyledi.
Ecem Sena Bayır, rol aldığı Kuruluş Osman dizisiyle ilk ödülünü almanın mutluluğu içinde kamera karşısına geçti.
Şu ana kadar tabii yorucuydu, biliyorsunuzdur belki birazcık aşinaysanız dönem işleri biraz daha zor oluyor günümüz işlerine göre. O yüzden bir tatile ihtiyacımız var yani kesinlikle.
Şimdilik iyi gidiyor. Holofire bana iyi geldi. İyi hissediyorum. İlk ödülümü alınca da bakalım sonrasında konuşalım ne hissedeceğim bilmiyorum.
Çok Güzel Hareketler programındaki eski rol arkadaşı Ozan Yiğit'le aşk yaşadığı bilinen güzel oyuncu özel hayat soruları karşısında sessiz kaldı.
Diye teşekkür ederim. <laughs> Ya çok sağ olun gerçekten. Artık girmemiz lazım herhalde içeriye, değil mi?
Peki. Peki o zaman. Peki o zaman.
Çok sağ olun.
Kızılcık Şerbeti son günlerde oyuncuları nedeniyle olumsuz olaylarla adından söz ettiriyor. Yasaklı madde alışverişinde yakalanan Feyza Civelek'ten sonra şimdi de Doğa karakteriyle gönüllerde taht kuran Sıla Türkoğlu alkollü araç kullanmasıyla gündeme geldi.
Sıla Hanım merhabalar, nasılsınız?
Ne yapıyorsun ya?
Trafik gazeteciyim. Bir müsaade edebilir misiniz?
Bir şey yok, bir saniye.
Biraz önce de mekandan çıktınız zaten, ben biliyorum.
Tamam, evet.
Tamam, bir müsaade eder misiniz?
Tam.
Yer Etiler. Saatler gece yarısını geçmişken bir mekandan çıkıp evine doğru yol alan Sıla Türkoğlu trafik çevirmesine yakalandı. Ünlü oyuncu o anlarda aracının içinde beklerken menajeri görüntü almasına engel oldu.
Tamam, evet.
Gazeteci.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, bir röportaj yapmak istiyorum.
Şeyde gece.
Evet.
Tamam ama şu an müsait değil, müsait olunca yaparım. Tamam.
Rica ediyorum, bir bırakırsanız röportaj yapacağım.
Tamam, ben izin vermiyorum.
Ama ben sizden izin almak zorunda değilim. Bir rica ediyorum, bir bırakırsanız röportaj yapmak istiyorum.
Değil misin? Ben de diyorum ki ben menajeriyim ve izin vermiyorum.
Sıla Türkoğlu, menajeri ve basın mensubu arkadaşımız arasında dakikalar süren tartışmaya kayıtsız kaldı.
Birkaç kelime alacağız.
Ya hayır arkadaşım, izin vermiyorum diyorum ya, böyle bir şey olabilir mi?
Ama ben sizden izin almıyorum ki. Ben gazeteciyim ve kamuya açık bir yerde röportaj yapmak istiyorum şu anda.
Oyuncu benim. Kamuya açık ya, oyuncu müsaitse vermek isterse verir.
Sen beni...
Trafik çevirmesinde 0,78 promil alkollü olduğu tespit edilen ünlü oyuncunun ehliyetine 6 ay el konuldu. Kendi aracı çekiciye yüklenirken Sıla Türkoğlu menajeriyle birlikte bulunduğu yerden ayrıldı. En son ünlü şef Somer Sivrioğlu ile görüntüleri çıkan ve arkadaşız açıklamasıyla manşetlere taşınan Aslı Turanlı, Beyoğlu sokaklarında bir beyefendiyle kol kola görüntülerimize yansıdı. Aslı Turanlı erkek arkadaşıyla Asmalı Mescid'de başladıkları yürüyüşlerini Beyoğlu'nda bir eve girerken sonlandırırken yeni bir aşk mı sorusunun cevabı başka bir buluşmaya kaldı. Genç yeteneklerin müzik dünyasına kazandırıldığı Türkiye'nin en prestijli yarışmasında Teoman müzik ziyafetinin seyircisi olurken Mor ve Ötesi grubunun solisti Harun Tekin gecenin anlam ve önemini paylaştı.
Ben 90'ların ortasından beri hatırlıyorum yani. Herkes burada önce yarışmacı, sonra jüri üyesi, bazen izleyici olarak bizim bugün tanıdığımız, tanımadığımız çok müzisyene aslında ev sahipliği yapmış. Şahane bir yarışma. Yarışma da değil aslında, müzik günleri onun adı. O da özel bir şey bence.
Oğlu Marcel'le görüntülenen Erkan Kolçak Köstendil dakikalar sonra kameralarımız karşısındaydı.
Her gün Marcel'leyim ya ben. Takılıyoruz öyle. Gidip geliyoruz.
Sette.
Abi sette yoğun çalışıyor onlar. Ondan sonra biz de işte kankamla geziyoruz.
Ne var ki ünlü oyuncunun en yakın arkadaşım dediği Marcel'in çağrısıyla sohbetimiz pek de devam edemedi.
Sen baba ne var lan? <laughs>
En son bir projeniz vardı sanırsam. Damla Sönmez'le beraber yazdığınız bir şey filme hayata geçirecektiniz.
Evet, Rıza Kocaoğlu, Damla Sönmez, ben oynadık.
Evet.
Benim yazdığım, Kadir Çermik'le beraber de yönetmenliğini yaptığımız bir film. İşte bir yandan da onun böyle miksajıydı, rengiydi, color'ıydı falan. Onun yoğunluğu devam ediyor.
Tamam, tutmayalım daha fazla.
<laughs> İşte onu da bitirmeye uğraşıyoruz. Yoğun geçiyor, güzel geçiyor. Hepimizin aklı orada.
En son Ben son soruyu sorayım artık.
Hepimizin orada aklı, Çağrı'da yani.
Ben son soruyu sorayım.
Katıldığı bir programda oğlunun babası Uğur Yücel'le ilgili 30 yıl evli kaldık. Aslında hala evliyiz. Artık birlikte değiliz. Boşanamadık bir türlü diyerek dikkat çeken Derya Alabora'dan İstanbul gecelerinde sözlerine açıklık getirmesi beklendi. Ancak anlam veremediğimiz bir kural dile geldi.
Programların dışında öyle şeyler söylemiyoruz. İyi geceler, yedi cüceler o zaman.
Bir kez daha müzik dolu İstanbul gecelerindeyiz. Yeşim Salkım transparan elbisesiyle dikkat çekti.
Artık biraz evet, yani çok üst kapanınca altta biraz transparan oluyor dedi. Biz de açalım dedik bari. <laughs> Sahneye çıkarken biz bir şov yapıyoruz sonuçta. Kıyafetleriniz ve kostümlerinizi de çok özenmek lazım. Ben bugün Özgür Mansur'dan giyindim. O böyle uygun gördü. O yüzden tamam dedim. Ben de itiraz etmedim modacıma. Artık çağa ayak uydurmak lazım. Ben de çağa ayak uyduruyorum.
Çağa ayak uyduran isimlerden biri de Nilüfer'di. Yeşim Salkım meslektaşını desteklemeye devam etti.
Nilüfer de galiba böyle çıktı. Evet. Biz bunu eskiden de yapıyorduk zaten. Bu yeni bir şey değil. Yani ben 90'lı yıllarda çıktığımızda da biz hani çok şık, çok zarif, güzel kıyafetlerle çıkıyorduk. Eğer sesiniz iyiyse sahnede sadece transparana ihtiyacınız olmaz. Ama transparan ve sesi de birleştirirseniz show must go on.
Yeşim Salkım'ın yıllardır Gülben Ergen'le aralarında bitmek bilmeyen bir gerilim olduğu herkes tarafından biliniyor. Ne var ki ünlü şarkıcı katıldığı bir programda en sevdiğiniz Gülben Ergen şarkısı nedir sorusuna bu benim hikayem şarkısını severim. Ona çok yakışan bir parça. Onu güzel anlatan bir şarkı, güzel de okumuş diyerek dobra cevabıyla şaşırtmıştı. Yeşim Salkım'ın Gülben Ergen'le ilgili olumlu cümlelerinden anlaşılan o ki ünlü şarkıcı yıllardır süregelen düşmanlığı bitirme kararı almıştı.
Peki kimseye karşı bir kırgınlığınız, küskünlüğünüz var mı? En son Gülben Ergen'in şarkısını beğendiniz mi?
Hayır. Hayır hayır, çok beğendim. Çok da güzel bir şarkıydı zaten, ona çok yakıştırdım. O konu kapanmıştır. Herkesin yolu açık olsun.
Bir barışma haberi de bir dönem abisi Yalçın Serttaş'la sorunlar yaşayan Bülent Serttaş'tan geldi. O dönem abisinin vefasızlıkla suçladığı Bülent Serttaş eski defterleri kapattı.
Şöyle, o her zaman yine benim abim, başımın tacıdır o. Ondan sonracıma Mesela memlekete de gitsem gider ziyaret ederim yani. Tabii o benim atam ya, abim. O beni bu mesleğe sokan adamdır. Ben yine elini öperim onu. O benim abim, her şeyim. Atam benim çünkü.
Yeni şarkılar hazırlığında olduğu bilinen Bülent Serttaş, müzik dünyasını kasıp kavurduğu Bodrum şarkısıyla ilgili de oldukça dikkat çeken bir istatistikte bulundu.
Ben geçen YouTube kanalında da söyledim Armağan Çağlayan'a. Dedim ki yani İstiklal Marşı'ndan sonra en çok çalan parçadır bence. Bugüne kadar gelmiş geçmiş. Vallahi şaka değil bu.
Bülent Serttaş keyifli sohbetin ardından sevilen şarkılarıyla İstanbul sahnesinde hayranlarıyla buluştu.